Merhabalar. Bu videoda bir soru üzerinden yola çıkarak sevgili arkadaşlar, bazı sorularda ortak çözümlerde kendimize kısa bir yol çizeceğiz. Kısa bir alan açacağız ve zaman kazanmaya çalışacağız. Şimdi ben burada bahsettiklerimi aslında kanaldaki derslerde, ders aralarında, soru çözümlerinde vesaire aralarda bahsediyorum ve diyorum ki bunlar önemli, not alın, işinize yarayabilir. Ama tek bir video olsun. Bazı şeylere farklı farklı videolarda değindiğim yerlere tek bir videoda değinmiş olayım. Hem de şu soruyu tekrar bir çözelim istedim. Bu soru ne? Bu soruyu hem başucu defterine koymuştum hem de Sorumatiks'te var zaten. Hem başucu defterinde hem de Sorumatiks'te o videoların çözümünü yaptığım videoların hemen arkasına bu videoyu da ekleyeceğim ki bu da orada görünsün ve fayda sağlasın. Şimdi burada bahsedeceğim çözümü aslında ben bu sorunun çözümünü aslında ben uzun uzun yaptım videoda. Kısası aklıma gelmedi. Hatırlatan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Aslında hep bahsettiğim, bakın bu <laughs> kısa yoldan böyle de olabilir dediğim şey bu soruda aklıma gelmemiş. Teşekkür ediyorum o arkadaşlara da, içime sinmedi, bu şeyi buraya da koyayım dedim. Şimdi olayımız şu. Dik koordinat düzleminde diyor bize bir tane parabol vermiş. Parabolü üzerinde bulunan A ve B noktalarının y eşittir x doğru üzerinde dik iz düşümlerinin aynı nokta olduğu biliniyor. Buna göre bu noktaların apsisleri toplamını sormuştu bize. Soru güzel soru. Şimdi biz de şekli şöyle hayal etmiştik. Önceki yani listeye koyacağım ya bu videoyu. Önceki videoda zaten soruyu çözmüş olacağız. O yüzden uzun çözümle çok değinmeyeceğim. Şekli şöyle hayal etmiştik arkadaşlar. Demiştik ki parabol üzerinde iki nokta alalım. Y eşittir x şu. Çünkü y eşittir x'ten daha büyük. Tepe noktasının 2 virgül daha yukarıda, yani 2,2'den. O yüzden bu noktayı seçtik, bu noktayı seçtik. Y eşittir x'in üzerine dik indiğimizde aynı nokta olacaksak şu şekilde doğrusal olarak gelmeli. Yani aslında A ve B noktası bu doğru üzerinde olmalı dedik. Ve sonrasında soruyu şöyle çözdük. Y eşittir x doğrusunun eğimi 1 olduğu için dedik ki o zaman bunlar dik kesişiyor madem, bizim yeni çizdiğimiz doğrunun eğimi de eksi 1 olmalı dedik. Ve iki nokta arası sevgili arkadaşlar eğimi kullanarak eksi 1'e eşitledik. Oradan A ve B bulunamıyor ama A artı B'yi bulabiliyoruz. Yani iki nokta arası uzaklık formülünden B kare eksi 4B artı 8 eksi A kare eksi 4A artı 8 bölü B eksi A eşittir eksi 1 diyorsunuz. Buradan işte B şu 8'ler gidiyor. Daha sonrasından B kare eksi A kareyi açıyorsunuz. Sonra B eksi A'lar da sadeleşiyor. Elimizde sadece A artı 1, A artı B kalıyor. Ve A artı B de oradan 3 geliyor arkadaşlar. A ve B'yi bulamasak da A artı B'yi buluyoruz. Yani işlemi sonlandırmıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz işlemi sonlandıramadıysak. Şimdi burada şu benim aklıma gelmemiş aslında.
Şimdi arkadaşlar biz madem bu doğruyla bu parabolü kesiştirdik, öyle mi? Ve bize kesişim noktalarının apsisleri toplamı sorulmuyor mu? He, o zaman ben şu yeni çizdiğim kırmızı doğrunun denklemini yazmaya kalksam yazabilir miyim? Eğimini bulduk zaten, az önce de bulduk. Eğimi neydi? Eksi 1. Y eşittir x'e dik olduğu için. Yani sevgili arkadaşlar bu doğrunun denklemi eğimi eksi 1 olduğu için y eşittir eksi x şeklinde bir şey. Bir de neyi olabilir burada? Artı n gibi bir sabit sayısı olabilir. Onu şu an bilmiyoruz. Ama biz aslında şimdi şu iki noktayı sormuyor mu bize? Değil mi? Bu iki noktanın apsisleri toplamını soruyor. Yani bu parabolle bu doğrunun kesişimlerinin apsisleri toplamı. Tamam. O zaman bu parabolle bu doğruyu birbirine eşitlersem ben apsislerini toplayacağım için, yani apsislerin toplamını sorduğu için şuradaki n'nin aslında bir önemi kalmayacak. Çünkü kökler toplamı formülünde sabitin bir önemi yok sevgili arkadaşlar. O yüzden x kare, bunu bu tarafa alırsak eksi 3x artı 8 eksi n eşittir 0 dedi. Bakın kökler toplamı, yani aslında a artı b zaten 3 geldi. Bu şekilde çok daha hızlı çözebiliriz. Burada n'yi bilmiyoruz ama dediğim gibi kökler toplamı için sorun teşkil etmediği için arkadaşlar çok da önemli değildi burada. Kökler çarpımını sorsa başka bir yol izleyebilirdik tabii ki. Şimdi bu soru üzerinden şunları da hatırlayalım. Bundan sonrasını zaten videolarda benim bahsettiğim şeyler sevgili arkadaşlar. Ama bu videonun bahanesiyle burada da dursun. Mesela şöyle bir soru vardı. Y eşittir x küp eğrisine yerel ekstremum noktalarından çizilen teğetler bir D doğrusunu eksi 2 ve 2 apsis noktalarda kesiyor. Buna göre D doğrusunun eğriyi kestiği noktaların apsisleri toplamı nedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizden aslında bu fonksiyonun aslında grafiğini çizmekte hiç zor değil. X parantezine alınca x çarpı x kare eksi 1, yani kökleri 1, 0, eksi 1 aslında bu. Hem de tek. Şimdi şuradan bir teğet geçireceğim. Buradan da bir teğet geçireceğim. Değil mi? Yani bunlar bizim teğetlerimiz. Teğet 1, teğet 2. Çünkü polinoma ekstrem noktalarından teğetler çekerseniz x eksenine paralel olur. Diyor ki aslında grafik ortadan kalkıyor. Yani polinomun grafiği önemli olmuyor soruda. Diyor ki eksi 2 ve 2 apsis noktalarda kesmektedir. Yani bu teğetleri, yani öyle bir şey çizeceğiz ki doğru, tamamen başka bir doğru. Bu teğetleri sevgili arkadaşlar tamamen yine farazi çiziyorum. Tam nerelere denk geldiğini bilmiyorum. Eksi 2, 2 apsisli noktalarda kesiyor vesaire vesaire.
Ya işte bunun türevinin nerede sıfır olduğunu bulursun. Çok kolay zaten türevinin nerede sıfır olduğunu bulmak. Oradan sonra bu şeyleri bulursun, teğetleri. Soruyu türevle gidebilirsin. Sonra işte diyelim ki bu y eşittir 5 çıktı. Doğru y eşittir 5'ten 2'den geçiyor vesaire konuşabiliriz. Fakat hocam soruda ne sorarsa sorsun. Bize şunu sormuyor mu? Bu eğriyle bu doğrunun kesiştiği noktaların apsisleri toplamını soruyor. Apsislerini sormuyor. Ya ben T çekeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. En sonunda şu olmayacak mı? Bir doğru denklemi bulacaksın. Y eşittir ne diyeceğiz? Mx artı n diyeceğiz. Değil mi? Ya bir doğru bulacaksın. O doğrunun y eşittir mx artı n olduğunu bulacaksın. Sen daha sonrasında sevgili arkadaşlar x küp eksi x ile mx artı n'in kesiştiği yerleri bulmaya çalışıyorsun. Yani ortak çözümünü yapacaksın. Tamam. X küp eksi x mx artı n. Şimdi bunu bu tarafa atarsak şurada ne olur arkadaşlar? 1 eksi 1 artı mx mi olur? Değil mi? Eksi n eşittir 0. Şimdi iyi de 3. dereceden bir polinomda, denklemde biz kökler toplamını nasıl buluyorduk? Yine eksi b bölü a değil miydi? Yani x karenin katsayısı bölü x küpün katsayısı. Hocam burada x kareli terim var mı? Yok. Ne olursa olsun yani sen içeride az önceki türevdeki gibi nasıl işlem yaparsan yap. Sonuçta sen bu eğriyle bu doğruyu birbirine eşitleyip ortak çözümünü yapacaksın ve kökler toplamını bulacak mısın? O sıfır çıkacak zaten. O zaman soruyu çözmemize gerek yok hiç öyle türev mürev yani. Çünkü 3. dereceden bir denklemle 1. dereceden bir denklemi birbirine eşitlediğinizde kökler toplamı arkadaşlar yine aslında bununla hiç ilgili değildir. X karenin katsayısını x küpün katsayısına bölersiniz. Burada x kare olmadığı için direkt 0 geldi. Ama örnek veriyorum bu eğri şöyle olsaydı, yine tamamen farazi yazıyorum. Bu şekilde olsaydı sen bunu mx artı n diyecektin. Yine x'in ve mx'in kökler toplamına etkisi yok ki. Yine kökler toplamı 3. dereceden olduğu için eksi b bölü a'dan kökler toplamı ne gelecektir? 1 gelecektir. Yani aslında 3. dereceden bir polinomla 1. dereceden bir polinom birbirine eşitlediğimizde 1. dereceden polinomun kökler toplamına hiçbir etkisi olmayacak zaten. Yani böyle farklı bir yol deneyebilirsiniz. Hatta şundan da bahsetmiştik. Demiştik ki türev sorularında karşınıza şu çok gelir. İşte 3. dereceden bir polinom verir. Der ki bir de doğru verir. İşte bazen onu verir, bazen bunu verir, bazen doğrunun eğimini verir, bazen polinomun tamamını verir vesaire.
Olay şudur. Bir tane teğet, yani bir noktada teğet geçtiğine göre diğer noktanın apsisini sorar. Bir noktada teğet geçtiğine göre diğer noktanın apsisini sorar. Şimdi hocam siz türevle uğraşıp ettikten sonra ne olursa olsun bizim temelde yaptığımız şey ne? Bu üçüncü dereceden, tabii üçüncü dereceden olduğunu kabul ediyorum şu an. Üçüncü dereceden polinomla birinci dereceden polinomu birbirine eşitlediğimizde şu doğrunun yine aslında kökler toplamına vesaire herhangi bir etkisi var mı? Yok. Yani örnek veriyorum, işte x küp eksi 2x kare artı x artı 5 olsun. Bu polinom buna benziyor mu bilmiyorum. Tekrar ediyorum yani. Şey olmasın hocam o denklem o grafiği oluşturmaz falan yazılmasın yorumlara. Tamamen örnek olarak bir polinom yazıyorum. Burada da bir doğru yazdım mesela. Bu da ne olsun? İşte eksi 2x artı 10. Çok önemli değil. Şimdi sevgili arkadaşlar biz türevden ziyade bu ortak yani bu değdiği noktaları bulmak için ortak çözüm yapacak mıyız? Yapacağız. O zaman bu denklemle bu denklemi birbirine eşitleyecek miyiz? Eşitleyeceğiz. Bu denklemle bu denklemi birbirine eşitleyince şöyle bir şey olacak mı? Bunu bu tarafa aldım. X küp eksi 2x kare bakın artı 3x eksi 5 eşittir 0. Ne bunun kökler toplamı? Hocam 2 işte. Yani eksi b bölü a'dan bu denklemin kökler toplamı ne? 2. Şimdi fakat burada biri teğet dikkat ederseniz. Biri teğet. Şimdi 2 ama dikkat ederseniz iki farklı kök var. Nasıl mümkün bu? Hocam teğet demek çift katlı demek. Yani bu denklemin aslında 3 kökü var yine ama ikisi birbiriyle aynı. Yani x1 ile x2 aynı olsun. X1, x1, x3 diye bu denklemin iki farklı kökü var. Ama toplamda 3 tane var farklı olsa da. Bu ne işimize yarar? Örneğin diyelim ki bana burayı 5 verdi. Sen aslında köklerin ikisinin 5 olduğunu biliyorsun. O yüzden 2 kök 5'tir. O zaman kestiği noktayı soruyorsa toplamda arkadaşlar 2 olabilmen için buna direkt eksi 8 kalır. Yani şuranın eksi 8 olduğunu direkt söyleyebilirsin. Direkt olarak 5, 5, eksi 8 veya işte şunu vermiştir. Yani illaki bunlardan birini veriyor zaten. Şunu vermiştir eksi 8 diye. Sen dersin ki kökler toplamı 2. O zaman kökler toplamı 2 ise bu üçünün toplamı 10 olmalı. Üçünün toplamı 10 ama diğeri çift katlı olduğu için beşer beşer dağılmalı dersin. Diğeri 5 dersin. Bazen şu yanlış da yapılıyor. Kökler toplamı alınırken çift katlı kökü bir tane sayıyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Yani örneğin x kare eksi 6x artı 9 ne bu? X eksi 3'ün karesi. Tek farklı kökü var. 3. Ama kökler toplamı 3 değil. Tek farklı olması önemli değil. Kökler toplamı 6. Gördüğünüz gibi formülden de çıkıyor zaten. Çünkü 2 tane 3 aslında o.
Hatta şu kısa yolu da söylemiştik burada. Eğer burada x kareli terim yoksa, direkt yoksa yani kökler toplamı ne gelecektir? 0 gelecektir. Kökler toplamı 0 olsaydı şuna ne diyecektiniz? Eksi 10. Yani bunun eksi 2 katı çıkar diye teğet problemleri videosunda bahsetmiştik. Eğer x kare yoksa tabii ki, diyelim ki burada ne yazıyor? 10. Hocam burası eksi 20 diyebilirsin direkt. Ya da burası eksi 20 ise buraya 10 diyebilirsin direkt. Ama ben bunları şunun için anlatmıyorum. Yani bunları ezberleyin geçin diye değil. Soru senaryosu bir değişir. Başka bir şeyler karşımıza çıkar. Bu soruların uzun uzun nasıl çözüldüğünü zaten teğet problemleri videolarında gerekli yerlerde anlattık. Sadece farklı bir bakış açısı diye şey yapıyoruz. Mesela şöyle olsa 3. dereceden bir polinomla, işte bunun 3. derece olduğunu varsayalım. Bunun 1. derece olduğunu varsayalım. İşte 3. dereceden bir polinom verdi. 1. dereceden bir polinom verdi. Dedi ki bunların kesiştiği noktaların absisleri toplamını bulunuz. Hocam hiç gerek yok. Buraları eğer bulacaksan zaten 1. derece polinomun buraya hiçbir etkisi olmayacak kökler toplamına. Yani sen ax küp artı bx kare artı cx artı d'yi mx artı n'ye eşitledikten sonra bunları sola atsan da sana kökler toplamını verecek kişi yine bunlar. O yüzden bu kesişim noktaların absisleri toplamı yine eksi b bölü a'dır. Yani yine 3. derece polinomun ta kendisindedir. 1. derece polinomun aslında kökler toplamına etkisi yoktur. Ama bu ne zaman? Toplamını soruyorsa, bak hep konuştuğumuz şeyler toplamını sorduğu durumlarda. Yoksa kökleri direkt soruyorsa tabii ki çarpanlara ayır, denklemi çöz vesaire bir şeyler yap. Son olarak bu konuyla da çok alakalı olmayabilir ama yine de parabol videosunda bahsettiğim şeyden de burada bahsetmiş olayım. Çünkü bunu da hem ÖSYM seviyor hem kitaplarda çok var. Diyor ki arkadaşlar bir parabol veriyor. Diyor ki bu doğru parabol iki noktada kesiyor diyor. Veya diyor ki parabolü işte 2,5 noktasına göre simetrik noktalarda kesiyor diyor. 2,5 noktasına göre 2,5'te kesiyor demiyor. Doğru parabolü 2,5 noktasına göre simetrik noktalarda kesiyor diyor. Simetrik noktalar ne demek? 2,5'e eşit uzaklıktayız demek. Yani ben bu parabolle bu doğru şu an nerede kesişiyor bilmiyorum ama buradaki apsisimiz 1, x1 olsun. Buradaki apsisimiz x2 olsun. Ben şunu biliyorum hocam. X1 ile x2'nin toplamının yarısı 2. Yani x1 artı x2 bölü 2 ne? 2. O zaman kökler toplamı ne? 4. Neyin kökler toplamı 4? Bu parabolle, parabol şu olsun. Bu doğrunun ortak çözümünün kökler toplamı 4. Zaten sana ya parabolle ya doğruda bir şeyler vermiş oluyor. İşte ne bileyim buradaki katsayıları vermiş oluyor. M'yi soruyor vesaire vesaire.
Yani arkadaşlar parabolle doğruyu ortak çözüm yapıp kökler toplamını bulduğunuz an aslında şunun iki katını ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz. Çünkü bu bunun ortak şeyinde. Peki verilmezse örneğin şeyi nereden bulursunuz ordinatı? 2,5 parabolü sağlamaz ama doğruyu sağlıyor bakın. Yani mx artı n 2,5'i sağlar. Onu da oradan sağlattırarak yola devam etmeniz gerekiyor. Evet, video buraya kadardı sevgili arkadaşlar. Bu videoyu izlediyseniz teşekkür ediyorum sonuna kadar. Eğer sonuna kadar izlediyseniz de hocam sonuna kadar izledim yazarsanız yorumlara, yorum yazan arkadaşların arasından bir kişiye MY Mat 4 kitabını hediye edeceğim. Bugün 6 Ocak, son gün 10 Ocak 21.00 olsun. 10 Ocak 21.00'a kadar sonuna kadar izledim hocam yazan arkadaşların arasından ufak bir çekilişle MY Mat 4 kitabını göndereceğim. Zaten çekilişten çıkan arkadaşa yorumlarda yanıtlamış ve kendisine ulaşmış olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Gireceğiniz sınavda büyük başarılar. Kendinize iyi bakın.